Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda birlikteyiz. Bugün teknoloji tasarım dersinde en çok zorlandığımız konulardan bir tanesi hakkında konuşacağız. Hepimiz bu durumla karşılaşıyoruz. Öğretmenlerimiz bize sorun bulmamızı istiyorlar. Çünkü sonrasında sorunları çözmekle ilgili bir süreç yaşamamız gerekiyor. Aslında en kolay olması gereken bölüm doğru düşünme yapamadığımız için zor hale geliyor. Bugün sorunları nasıl bulabileceğinizle ilgili birkaç pratik yöntem söyleyeceğim. Bunu yaptığınızda emin olun ki beş dakika içerisinde sorun bulma meselesini halledeceksiniz. Peki yani şu soruyu sorduğumuzda neden sorun bulamıyoruz diye düşündüğümüzde verilebilecek cevaplar nedir diye kendimce düşündüğümde bence insanlar sorunlar hakkında konuşmayı sevmiyor. Çünkü sorunlarla yüzleşirsek, ki yüzleşmeyi sevmiyoruz, bu çözüm üretmeyi gerektirir. Tabii çözüm üretmek çok zor bir süreç. Yani psikologlar bile aslında herhangi bir sorunumuz olduğunda öncelikle sorunu fark etmemizi istiyorlar. Sorun fark etme ve listeleme kısmı çok önemli. E, tabii sonrasındaki çözüm aşaması çok zor olduğu için beyin o tarafa gitmeyi çok bence kabul edemiyor. Dolayısıyla sorunlarla yüzleşmektense bahane üretmeyi daha doğru ve daha kolay buluyoruz. Peki nasıl sorun bulunur? Yani ne yaparsak sorun bulabiliriz diye düşündüğümüzde birkaç tane pratik yöntem olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi şöyle söyleyeyim, bir kere sorun bulmak istediğimizde aklımıza sorun gelmemesi başlı başına birinci sorun olarak bile yazılabilir. Sorun bulmak evet bir sorundur. Peki hangi yöntemleri kullanacağız? Bir, bir tane başlayalım. Şimdi arkadaşlar birincisi mesela mekansal anlamda yaklaşabilirsiniz duruma. Ne demek bu? Yani sorun bulayım diye düşünmek yerine okulda ne gibi sorunlar var diye düşünürsen üç tane bulursun kesin. Yani işte sıraya takılıp düşmek ilk aklıma gelen, işte e, kalabalık sınıflar ikinci, yani bunu arttırabiliriz. İşte giriş çıkış saatlerinin e, erken olması, mesela bazı okullarda çok erken saatlerde okula gitmek zorunda kalıyoruz. Bunlar hep başlı başına sorun. Bakın ben okula odaklandım ve hızlı şekilde sorun bulabildim. Örneğin A V M'yi düşünebiliriz. Camilerde, işte kiliselerde vesaire böyle sorunlar var mı? Mesela e, hastanelerde var mı? Ki hastanelerde insanların bulunmasının temel sebeplerinden bir tanesi sorunlar yaşıyor olması. Sağlık sorunları hemen burada akla gelir. İşte kuaför, kafe gibi farklı farklı mekanları düşünürseniz bulursunuz. Yani mekanı düşünerek sadece dört tane beş tane sorun yazsanız zaten yolu, yolu yarılamış olacaksınız. Ee, örnek vermek gerekirse A V M girişlerinde yoğunluk yaşaması, yaşanması bir sorundur. Bunu çözmek için A V M yöneticileri ve A V M sahipleri mecburen uğraşmak zorundalar. Yani daha Hızlı bir giriş çıkış sağlamak zorundalar. Diğer bir yöntem ise roller açısından. Şimdi bizim toplumda değişik rollerimiz var. Anneyiz, babayız, çocuğuz, yeri geldiğinde öğrenciyiz ya da engelliyiz, akrabayız gibi. Sadece akraba sorunlarını bile düşünecek olsanız aklınıza birkaç tane şey gelir. Örneğin bir annenin e, basit bir sorunundan bahsedebiliriz. Hani e, belki bir hani yabancı için çok önemli olmayan bir sorun bir anne için önemli bir sorun haline gelebilir. Yani özellikle küçük bebeği olan annelerin gaz sıkıntısı çekmesi, ailelerin geceleri uykusuz kalmasını gerektiren bir durumdur. Bununla ilgili üretilen çözümler var mıdır? E, tabii ki yani e, özellikle buna sağlık sektöründe çalışanlar odaklanıyorlar ama basit, herkesi ilgilendirmese de önemli bir sorundur. Örnek vermek gerekirse işte kadınların tırnaklarının kırılması çok basit bir sorundur. Hani kadınları hangi sorunları ilgilendirir diye düşünürsek bir sürü sorun bulmamız mümkün. İşte mesela bir babanın e, sorunları üzerinden düşünebiliriz. İşte babanın ergenlik çağında e, işte çocuklarıyla iletişim kuramaması bir sorundur. Aynı şekilde bu sorun, bu iletişim kopukluğunu yaşayan çocuğu da aynı sorunu yaşamaktadır diyerek yapabiliriz. Tabii engelliler başlı başına bir konu bence. Engellilerin yaşadığı sorunları düşündüğünüzde basit bir kaldırımın yüksek olması bile, işte geçiş noktalarına arabaların park edilmesi bile ayrı ayrı, ayrı sorunlar olarak sunulabilir. Başka bir yöntem de arkadaşlar meslekleri ilgilendiren sorunlar nelerdir diye düşünebiliriz. Yani örnek vereyim, işte bir zabıtayı ne gibi bir sorun bekliyordur diye düşündüğümüzde kesinlikle bir olay müdahale sırasında e, güvenlik endişesi yaşadığı muhakkak ya da bir öğretmen ne gibi sorunlar yaşar diye öğretmen gözüyle baktığımızda işte sınıf yönetimini sağlayamaması bir sorun olabilir. E, işte öğrenciler hakkında yeterli bilgiye sahip olmaması bir sorun olabilir e, gibi ya da idareyle yaşayabileceği sorunlardan bahsedebiliriz. Uzun süre ayakta kalmasından bahsedebiliriz. E, ne bileyim işte bir garsonu da düşünebilirsiniz. Mesela bir garsonun servis yaparken tabakları düşürmesi bir sorundur. Ya da uzun çalışma saatleri gerektiren bir iş yerinde çalışıyorsa bunlar hep sorundur. Bakın aslında konunun başından beri itibaren aklımıza geldikçe söylediğimizde sorun bulmanın çok da bir zorluk gerektirmediğini anlamışsınızdır. Örneğin işte mesleklerle ilgili bazı meslekler Yüksek yerlerde çalışıyorlar. Bu iş sırasında yüksek yerden düşmek çok büyük bir sorundur. İşte bunu çözmek için e, mesela iş güvenliğinin gerektirdiği şeyleri de yapmak gerekir. Firmalar bunu mecburen yapmak zorundalar. Bir e, emniyet kemerinin takılması olabilir. İşte düşeceği bölümde e, işte daha yumuşak düşmesini sağlayacak önlemler olabilir. İşe yarar yaramaz ama eninde sonunda buna odaklanan bir firmayı düşündüğünüzde muhakkak bir çözüm getirmek zorundadır. Bunları yazdığınızda bakın liste şeklinde uzayabilir. Şimdi bunlardan mesela üç tanesini sonrasında detaylandıracak olursanız ve detaylandırmayı yaparken de şu soruları düşünürseniz sorunlar hakkında aslında çok konuşacak şeyinizin olduğunu göreceksiniz. Mesela şunu düşünmelisiniz. Ya bu sorun kimi ilgilendiriyor? Yani mesela herkesi ilgilendiriyor mu? Bu sorun nerelerde görülüyor? Ortaya çıktığı zaman hangi durumlar oluşuyor? Bu sorunun ilgilendirmediği kişiler var mıdır? Örneğin işte kadınların saç boyamasını düşünecek olursak bu beni çok ilgilendiren bir durum değildir bir erkek olarak. Ama bir kuaför için çok önemli bir sorundur. Çünkü kendi müşterisinin istediği kaliteyi sunmak zorundadır. Sunmadığı zaman da muhtemelen uzun süre iş hayatını devam ettiremeyecek bir kuaförden bahsedebiliriz. Peki bu sorunun görülme sıklığı nedir? Bazı sorunlar çok sık görülür, bazıları ise sadece çok az kişiyi ilgilendirir. Yani okulları düşünecek olursak mesela sık görülen sorunlardan bir tanesi hani ne olabilir dediğimizde e, okul koridorlarında koşan öğrenciler diyebiliriz. Şimdi bu mesela bu sıklık lisede o kadar yoktur. Lisedeki öğrenciler çok fazla koşmazlar ama ilkokuldaki çocuklar çok daha koşarlar. Merdivenlerden düşme, koridorda düşme gibi sorunlar daha fazla olur. Bakın üzerinde konuşmaya devam ettikçe aslında ben sorunu detaylandırmaya başladım. Peki hani herkes için önem derecesi aynı mıdır? Bu, bu sorun yıllara göre değişir mi? Mesela yanı, yakın zamanda pandemi sorunu yaşadık. Ama şu anda yıllara göre değişir mi diye düşündüğümüzde bu yıl o kadar da büyük bir sorun değil. Ya da beş sene önce böyle bir sorun yoktu. Dolayısıyla yıllara göre değişen şeyler olur. Bazı sorunlar önem derecesini kaybeder. Bazı sorunlar daha önemli hale gelir gibi. Mesela bu sorun farklı zamanlarda farklı özellik gösterir mi gibi düşünecek olursak bu soruları arttırabiliriz. Dikkat ederseniz sorunları detaylandırmak için sorunlara soru soruyoruz. Yani soru hiç mi işimize yaramaz, sorun detaylandırma çok işimize yarar. Doğru soruları sorabilmek, doğru zamanda soruları sorabilmek ve bu sorulara kendince cevaplar verebilmek daha detaylı düşünmeyi gerektiren durumlar. Dolayısıyla bakın detaylandırmayı da bu şekilde hızlıca yaptık.